İslam ve Peygamberimiz hanımlara çok değer vermiştir. Bizim için kadınlar çok kutsal olması lazım. altı milyar altı yüz yedi yüz dedi ama ben diyorum ki Halis'in adına konuşuyorum. yedi milyara Halis'te kalsın. Alkış olur mu olmaz mı? üç yüz lirada hiçbir şey değil. Evet. Evet, yedi milyara Halis'te kalıyor mu ağalık? Ama hiç görmüyorum hiç, bak hiç alkış eden yok. Evet. Evet.
Evet.
Hilmi Hoca ne diyorsun?
Herhalde tamamlayacağız.
yedi milyar zaten.
yedi milyara tamamlayacağız.
Halis yedi, ben onun adına verdim yedi milyar. O ister versin ister vermesin. Veys Bey buyur Veys Bey. Gel bakalım güzel dostum. Gel. Şu anda yedi milyarda Halis'te.
Nerede? Gel bakalım Halis.
Gel abi.
Sen onun yanına konuşuyorsun ya orada.
Şöyle meydana alalım.
<laughs>
Halkın karşısında konuşsunlar biraz da.
Ben kendi adıma konuşuyorum. Kimsenin adına konuşmuyorum. Vesi Şimşek olarak konuşuyorum.
Allah razı olsun. Evet. Evet.
Şimdi Halis Ağa'yı bir kutlayalım.
Evet. Evet.
Yani ben kusura bakma dışarıdan geldim ama senin ağalığın üstüne biz ağa koyamayız yani. Olmaz yani. Şimdi Kuyucağa gelip de Halis Ağa'nın ağalığının üstüne ağalık olur mu?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Burada Şener Şen'in bir filmi var.
Üst üste iki kere de olur, beş kere de olur.
Ağanın üstüne ağa olmaz derler. Bu da gerçek bir söz.
Ömür boyu ağa da olur.
Evet.
Ömür boyu da ağa olur.
İşte, evet.
Teşekkür ederim.
Ahmet abi, şöyle bir orijinal fikir var müsaadenizle. Şimdi bu üç büyük abimiz, dayım, üçü de çıkmışlar. Üçünü de ağa ilan etsek,
Olmaz. Ağa Halis Ağa.
Müsaade edin. Çok güzel bir fikir. Bakın işte Sayın Başkan, bakın Sayın Başkan bir söz söyledi.
yedi, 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 yirmi bir yapar. Çok fazla bir şey değil.
Yunus Emre söylüyor. Sevelim, sevilelim, gelin kardeş olalım. Bu dünya kimseye kalmaz. Sayın Başkan son sözlerini böyle söyledi. <clears throat> Ben Halis Küçük Başkanlığında hem Güven Bey'i hem Veys Bey'i ama Halis Küçük Başkanlığında üçünü de e, bal ağası ilan ediyorum. Şöyle el ele, el ele lütfen. Şöyle el ele. Evet, büyük bir alkış. Üçünü de bal ağası ilan ediyorum.
Evet, büyük alkışlarla gerçekten teşekkür ediyoruz.
İşte dostluk bu. Bakın dostluk bu. Dostluk bu. Son dönem Lübnan'daki olan hadise hepimizi üzmüştür. En kötü barış en iyi savaştan iyidir.
Dünyamız barışla dolsun, bal hayırlara vesile olsun. Bu güzel çocukların yanında bana söz verdiniz, sürçülisan ettiysem, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Ağa yarıştılar, başardılar. Halis Küçük abim, benim hem kayınbiraderim hem teyzemin oğlu. Yine ağalığı kimseye vermedi, kendisini tebrik ediyorum. Ve kendisine bir çıta Kuyucak kekik balı hediye edeceğim. Kendisini bal bulacaktır. Evet, davulumuz nerede davul?
Evet Fatih'ciğim, mikrofonu alır mısın? Fatih Bey, alamam. Evet, ben giydireyim. Cepken biraz zayıf mı geldi?
Şimdi e, bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Bizim kaç tane şu an ağamız var, onu bir öğrenelim. Şimdi burada herkes ağalığı kabul etti mi? Veysi Bey, sizi de sahne alıyoruz lütfen.
Böyle alır. Yok biz şimdi ben bakın. Bu işin şeyinde Halis ne diyorsa onun başkanlığında üçüncüsü de ağa ilan etti. Onun başkanlığında dedim bak. Kuşağı da kuşan. Evet.
Öbür elbise bundan iyiydi ya.
Efendim?
Öbür elbise bundan iyiydi.
Halis dayım herhalde artık A koleksiyonu yapacak. Elbise koleksiyonu.
Gel amca gel, memnun olurum. Hangi çiçekçiye? Senatör Ahmet nerede dersem? Şunda var mı mail adresi? Bunda yok değil mi? Yok yok var onda mail. Olur mu? Mail adresi var onda. Oraya fax çeke, şey, mail çekebilirsin, ben sana ulaşırım. Tamam mı? Çok güzel.